Telefonumuz var hocam. Alo.
Alo.
Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selam aleyküm.
Ve aleyküm selam efendim. Buyurun.
Aleykümselam.
Celil Bey, bu hocama bir sorun vardı. Bu geline zekat düşer mi düşmez mi?
Tekrarlayabilir miyiz?
Dedim geline, gelin geline zekat düşer mi düşmez mi? Zekat.
Neye düşer anlayamıyoruz ki.
Dedim geline, gelin mesela benim gelinim vardı. Yani zekat ona düşer mi düşmez
Ha.
Ha, ona verebilir miyiz diyorsunuz.
mi?
Anladım ha.
Teşekkür ederiz efendim.
Tamam.
Hayırlı akşamlar. Evet. Kişi gelinine zekat verebilir mi?
Şimdi gel anladım. Yani buradan stüdyodan iyi duyulmadığı için kusura bakma anlayamadık.
Hı hı. Evet.
Şimdi mesela damada zekat verilebilir mi? Geline zekat verilebilir mi? Şimdi zekat kime verilmez? Bir kişi usul dediğimiz annesine, babasına, onların anne babalarına, yani büyük anne büyük babaya verilmez. Furu dediğimiz oğluna, kızına ve torunlarına zekat verilmez. Bunun dışında Müslüman olmayanlara da zekat verilmez. Yani gayrimüslimlere zekat verilmez. İkincisi bu.
Hı hı.
Üçüncüsü bu diyelim. Hani usule verilmez, furuğa verilmez, Müslüman olmayana verilmez. Bir de zengine zekat verilmez. Bunun dışındakilere verilir. Bak bu üçünün dışında damatla gelin yok. Dolayısıyla e, bak torunlarına şeyin, e, çocuğunun torunlarına veremez.
Evet.
Ama gelinine bakmak zorunda değildir kayınpeder. Veya kişi damadına bakmak zorunda değildir.
Hı hı.
Yani onun usul ve furuğu değildir. Yani kişinin oğlu e, kendinin furuğudur ama torunları da furuğudur, damadı değildir. Veya gelin de böyle. Dolayısıyla yani fakirse e, kendi çocuk torunlarına, yani gelininin çocukları onun torunudur. Onlara bakma yükümlüdür. Onlara zekat olmaz. Ama diyelim ki gelini e, gerçekten fakir, e, bir takım elbise alıvermek istedi.
Evet.
Elbise veya ayakkabı alıvermek istedi. E, gelinin kendisi giyecek. O zaman alabilir zekat fonundan, zekat parasından.
Evet.